Hazır arkadaşlar. üç, iki, bir, oyun.
Yani şöyle başladı aslında. Bundan bir altı yedi sene kadar önce bir fikir olarak başladı. Çok beğendiğimiz filmlerin, dizilerin etkisinde kalıp aslında şöyle olsa, şunun gibi olsa ama Adana'da olsa falan diye böyle hep bir hayal olarak başlamış bir şeydi. Ta ki işte biz bunu yaklaşık bir buçuk sene önce kadar abilerimiz dediğimiz insanlara bir fikrimiz olduğunu anlatana kadar.
Nasıl başladı? Kararlı insanlarla başladı sıfır bir. Kararlı olan insanlarla başladı.
Yani biz dedik ki işte yapacağız, internette belli bir izleyici kitlesine ulaşacak falan, buradan bir bir yerlere gelme ihtimali olan bir şey falan dedik.
Tabii o zaman insanlar, Hürriyet Mahallesi'ndeki insanlar çok fazla olayı bilmiyorlardı veya işte bizim yardım istediğimiz insanlar da çok fazla olayı bilmiyordu.
Onlar da dediler ki tamam dediler, yapın yani, en kötü dediler. Oturur kendimiz izleriz yani, kimse izlemezse bile.
Proje olarak ilk oluşmaya başladığında ekip olarak o ana kadro en başta kendimize hep yapabilir miyiz? Burasını yapabilir miyiz? İşin şu kısmını kim yapar gibi sorular sorarak ilerledik. Hayat akışımızda ilerleyen diğer olayların veya diğer ilişkilerimizin hepsinin ikinci plana aktarılarak birinci önceliğimizin sıfır bir olmasıyla bu iş bir başarıya kavuştu.
Yani bu işin bu tarafı onların da e, bildikleri hayatlardı. Dolayısıyla bize e, daha çok yardımları oldu yani. Ve ben e, o kadar çok üzerine yıllarca konuştuğumuz bir şeydi ki artık hani olma ihtimalini falan unutmuştum yani. Ta ki böyle işte ilk ekip geldi, insanlar geldiler falan. Aha dedim başlıyoruz yani, gerçekten yapıyoruz dedim ve e, çektik birinci bölümü.
İlk set zamanı birinci bölümü çekerken günde dört saat falan uyuyorduk ama mutluyduk çünkü sevdiğimiz işi yapıyorduk ve çektiğimiz şey oluyor mu oluyor işte falan modunda olduğumuz için güzeldi ama zordu.
Herkes sette her işi yapıyordu yani. on iki kişi başlamıştık işe. Bir evin salonunda bayağı koyun koyuna yatıyorduk.
Birinci sezon bizim için çok zorlayıcı koşullar altında ilerledi açıkçası. Çünkü hem senaryo anlamında hem ekip anlamında bir gelişim gösteriyordu. Çünkü sıfır birin ilk bölümü, daha doğrusu ilk teaser'ı beklediğimizin çok çok üstünde bir reaksiyon almıştı ve bu işin devamının gelmesi gerektiği hissine zaten en başından kapılmıştık. Zaten bunun için çalışmalarımızı yapıyorduk. Ancak bu kadar gücü nasıl sürdürebiliriz, bu yükün altına nasıl girebilirizin telaşı bizi sette zorluyordu.
Biz birinci bölümü iki ayda mı üç ayda mı ne tamamladık.
İki ay.
E,
Tabii çekim artı montaj.
Mahallede çalışıyorduk. Mahalleli sağ olsun bizi sahiplenmişti ama sonuçta bir plato gibi bir yer değil ve insanlara emrivaki bir şekilde sessiz olun, hayır buradan gidin gibi şeyler yapamıyorsun. Daha hatır gönül, abi lütfen çekilir misin? Bu kadar doğal ortamda çekmenin de aksaklıklarını yaşıyorduk.
Hem de daha önce izlediğimiz şeye de pek benzemiyordu. Hiç açılmamış bir alandı. Metropollerde yaşayan, şehir merkezlerinde yaşayan insanların daha önce görmediği bir mahalle kültürünü biz aslında açmış olduk. Bugün Ankara'da da, İzmir'de de, İstanbul'da da aynı şekilde yaşanan getto kültürünü açmış olduk aslında.
Aslında ben çok da normal set görmedim yani. İlk setim bu olduğu için. Ama duyduğum kadarıyla normal bir setten samimi bir ortamda bizimki. Yani herkes dört elle sarılmıştı.
Teknik aksaklıklar yaşıyorduk. E bu da normaldi. Ana olan hikaye çok güçlü olduğu için seyirci buralarını görmedi. Yani gördü, evet var dedi ama düzeltecekler dedi.
Az bir ekipmanla Bir şeyler yapmaya çalıştık.
Kimi zaman günde dört saat uyuyarak, kimi zaman hiç uyumadan kırk sekiz saat çalışarak böyle inanılmaz koşullarda yaptık yani bunu. Birinci sezon dördüncü bölümün son sahnelerini çekerken bu savaşta Cihat Sarsılmaz inip arabadan inip adamlara sıkıyorlar ya kahvede. Orada mesela haberlerde şey yazıyordu yani, Adana'da asfaltta et koydular, et pişmiş yani o sıcaktan. Biz o sıcakta abi insanları yatırıyorduk asfalta. Yani yer o kadar sıcak ki yere bile yatıramıyorsun adamları. Makyajları eriyecek, klimalı bir berberde bekletiyoruz. Öyle koşullarda çektik yani. Şapkamızın içine buz koyup kafamıza takıyorduk. Öyle koşullarda böyle bir yandan çekim yapıp bir yandan montajını yapıp falan ama söz verdiğimiz tarihe de sadık kalarak bitirdik yani birinci sezonu.
Böyle derken birinci sezonu kendi imkanlarımızla çektik. Yani amatör bir çekim olarak anlatılıyor ama baktığın zaman arkasında büyük bir yatırımın, büyük bir e, uğraşın, birçok insanın enerjisini verdiği bir iş sıfır birin birinci sezonu.
Birinci sezon bizim çocuğumuz gibi. Çok kısıtlı imkanlarla çok iyi bir şekilde yetiştirmeye çalıştığımız bir çocuktu aslında. Tabii genel geçer fotoğraf makineleriyle çekiyorduk. Bu uzun süreci kaldırabilecek kameralar değildi. Işık dersek yani ışık hani olmazsa olmazı, çünkü ışık yoksa zaten görüntü yok demektir. E, ışık da çok kısıtlı imkanlarla üç kafa ışığımız vardı.
Bu işin değer göreceğine hepimiz emindik. E, belli bir kitleye ulaşacağına hepimiz emindik ama bu kadar büyük kitlelere bu kadar zamanda ulaşacağına, yani ulaşacağını düşünmüyorduk yani.
Ağızdan ağza geçerek Hürriyet Mahallesi'ndeyken yan taraftaki Barbaros da bunu duydu, Dağlıoğlu duydu, e, Kiremithane duydu derken Adana'nın getto mahallelerinden sonra çevre iller, Yeni Doğan, Çinçin, Bağcılar, Karagümrük gibi yerler buraları daha benimsediği için bir anda bu gettolara yayılmaya başladı.
sıfır birin kimyasını bozmadan bize yardım edebilecek kişileri bulmaya çalıştık. İkinci sezona geçişimiz nasıl oldu? Daha birinci sezon birinci bölümü attığımızda tabii e, yapım şirketleri bizi sürekli arayıp e, görüşmek istemeleri, projeyi almak istemeleri, projeyi değerlendirmek istemeleri gibi şeylerde bulunuyorlardı. Birinci sezonu biz kendi kararımızla kendimiz yaptık. Kendi gücümüzle, kendi imkanımızla.
Zaten bir fikrimiz vardı. Seyirciyle sadece paralel gitme arzusunda bu işi yaptık. Birinci sezonu da Allah'a şükür çok büyük bir başarıyla kapattık. Tutan bir iş vardı. Her bir bölümü bir milyonun üzerine çıkmış bir iş vardı. E, sezon finalimiz bir anda bir yükseliş izledi. İlk sezondan bahsediyorum. Dolayısıyla görüşmelerimiz daha hızlandı.
Birinci sezonda bazı kalite eksikleri vardı. İnsanlar bizi bu kadar kabullenmişken onlara bu ayıplarla dönmemeliydik yani. Onun için İstanbul'da bir şirketten teşekkür ediyoruz kendilerine. Bize yardım ettiler. Ee, bize destek oldular ekipman konusunda, ekip konusunda. İkinci sezonda daha profesyonel bir ekiple çalışmaya başladı insanlar.
İkinci sezonda tabii ki de teknik imkanlarımız gelişti. O bizim anafor oyuncumuz da her şeyimiz bum tutuyordu. E, Savaş klaket çak, çakıyordu.
Cihangir yol kesiyordu yani.
Cihangir yol kesiyordu hani.
Profesyonel ekip olması seti hızlandırıyor. Nasıl hızlandırıyor? Sesi anafor tutmuyordu da Sesi, sesi çocuk tutuyordu yani. Herkes kendi işini yapıyordu sette. Bu biraz hızlandırdı bizi.
Şimdi sıfır birin üçüncü sezon neden bu kadar geç kaldı diye sürekli yorumlar geliyor. İnsanlar bize sokakta soruyorlar. Şimdi birinci sezonun birinci bölümünü çekip sonrasında ne yapacağımızı bilmeyen bir sıfır bir kadrosu vardı. Biz bunu bir sezon olarak yapmaya çalıştık, yaptık. Sonrasında ikinci sezon için biz bir güç bulduk. E, bu güçle birlikte daha iyi bir ikinci sezon çekmeye uğraştık, çektik.
İzlenmesi gereken yola karar verilmesi birazcık e, zor bir süreç. Hani önceden risk alabileceğimiz bir şeydi, diyorduk ki hiçbir şey olmazsa oturur kendimiz izleriz diyorduk. Ama şu an iş e, bizi de aştı. Dolayısıyla bununla ilgili en hayırlı kararı vermek e, bazen zaman alabiliyor yani.
Mesela ben de böyle bir diziyi takip etseydim yeni sezonunu isterdim yani. Ama işte senin kırk beş dakikada izlediğin bölümü biz yirmi günde tamamlayabiliyoruz yani. elli kişi çalışıyor arkasında, belki yüz kişi çalışıyor yani. Herkesin anası alıyor. Bir bölümün çekimi on gün sürüyor. Ne bileyim, montajı falan da on gün sürüyor yani.
Mesela bizim dizimiz haftada bir kere yayınlanmıyor. on beş günde bir yayınlanıyor. Çünkü e, çalışma şartlarımız zor. Ne olursa olsun büyük medya patronları, büyük medya devleri gibi bir paramız yok.
Bunun yanı sıra sıcaklar var. Hani hava cidden çok sıcak. Hadi biz kendimizi geçtik ama diğer arkadaşlarımızı çalıştırmaya yani kıyamıyoruz yani bu sıcakta. Bazı arkadaşlarımız öğrenci, işte okulları var e, gibi gibi böyle kişisel bir takım durumlar da var. O nedenle birazcık frene bastık. Çekimler için e, frene bastık anlamında söylüyorum. Yoksa biz yani sette nasıl çalışıyorsak gene ortalama aynı süreyi evimizde çalışarak geçiriyoruz yani. Masa başında çalışıyoruz. İşte provalar yapılıyor. İşte klip çektik bir tane. Çalışıyoruz halen. Bizim için bir şey değişmedi.
Ve e, daha büyük handikaplarımız var. Artık bizi izleyen daha fazla insan var. Bu insana hiçbir şekilde bizim hatalı bir sıfır bir çıkarmamamız lazım. İşte senaryo konusunda, çekim konusunda, ışık konusunda, ses konusunda birçok kez işte yorumlar aldık, geri dönüşler aldık. E bunları iyileştirmeye çalışıyoruz. İnsanların düşündüğünün aksine sıfır birin işte atıyorum yayın süresi bitti, sıfır bir bitmedi. Bizler için hala devam ediyor. Çünkü başından beri böyle geldiği için. İnsanlar, bazı insanlar kast yapıyor, bazı insanlar mekan geziyorlar, bazısı işte kostüm, dekor, sanat çalışıyorlar. Ee, bazısı dışarıdan reklam, sponsorluk, yapımcılarla görüşüyorlar, bu tarz işleri kovalıyorlar. Yani ekip de kendi işlerinde bölünmüş bir şekilde bu işi idame ettirmeye uğraşıyorlar ve artık daha profesyonel yapmak zorundayız. Bizim handikapımız bu oldu. Çok fazla bir para harcadık. Kendi bütçemize göre, kendi etimize budumuza göre bir para harcadık ve artık daha samimi söylemek gerekirse onların önüne çıkarabileceğimiz güzellikte bir sıfır bir yapabilmemiz için gerçekten çalışmamız lazım.
Ekibi, ekipmanı, oyuncusu, senaryosu.
Seyirci birinci bölümü izlerken biz aslında beşinci bölümü çekmek için sabahlıyor oluyoruz, anlatabiliyor muyum yani? Yapıp da hemen verdiğimiz bir şey değil yani bu. Hadi bir şey aksadı, e, bu sefer uyumuyorsun, işte iki gün uyumuyorsun, yeri geliyor üç gün uyumuyorsun. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim, izledikleri dizilerden, filmlerden hatta çok daha kaliteli bir yapımı onlara ücretsiz olarak sunduk yani ve bu bizden çok fazla şey götürüyor yani.
Bunun para olarak karşılığı geldiği zaman sana çeşitli şeyler sunuyorlar. sıfır birin kimyasını bozmamaya çalışıyoruz.
Büyük bir ara verdik çünkü ikinci sezon finalinden sonra aldığımız reaksiyon çok daha büyüktü.
Çalışmamız gerektiğine inandık. Daha iyi bir senaryo yazmamız gerektiğine, yazılması gerektiği kararı alındı.
Kastına ayrı çalışıyoruz, senaryosuna, açılarına, efektlerine kadar artık düşünme e, payı verdi bu bize. Evet, arayı açtık ama buna değecek yani, bundan eminiz.
Aralık'ta bitti herhalde bizim şey çekimler. Aralık'tan bugüne sekiz, kaç altı ay mı oldu? Aralık'tan bugüne altı ay oldu ve altı aydır çalışıyoruz yani. Çalışma hiç durmadı yani.
Adana'da bizle birlikte olan insanlar zaten çevremizdekiler görüyorlar ama şehir dışındaki insanlara şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten iyi bir sıfır bir yapmak için uğraşıyoruz. İnsanlardan istediğimiz, onlar bize çok güzel sahip çıktılar, bize destek oldular, bizi benimsediler, sağ olsunlar. Onları da çok iyi anlıyorum. Ben de izleseydim bu diziyi aynı şekilde ben de beklerdim yani ne olacak, hani ne oldu gibisine. Ama e, herkese tek tek cevap veremediğimiz için umarım bu açıklamamız birazcık önce olur. Bize küfür etmeyin. Parayı buldular, şöyle oldular. Parayı bulmadık. Parayı bulmadık.
Gücünü seyirciden alan bir ekibiz. Sizin bize bu şekilde sayıp sövmeniz veya işte hadi başlasın artık, hadi nerede kaldı, siz de şımardınız, işte iki sezon yaptınız, şöyle oldu, böyle oldu demeniz bizi kötü etkiliyor. Biz şu an çalışıyoruz zaten. Sizden biraz daha zaman diliyorum ben.
Deneysel olan bir işin yükselişi de söz konusu. Seyirciyi baz alman gerektiği için çok da hadi bunu da deneyeyim diyemiyorsun. Evet diyorsun, bunu yaptım, daha iyisini yaptım, beğenildi, şimdi daha iyisini yapmam gerekiyor diyorsun. E daha güçlü bir senaryo ile geliyoruz. Senaryodaki karakter ilişkileri olarak, olay örgüleri olarak bugüne kadar izlenilmiş, yazılmış sıfır bir senaryolarından çok çok daha güçlü bir senaryo ile geliyoruz.
Normalde biz bir sezonu beş bölüm yaparken şimdi beş bölümün üzerine çıkacağımız garanti yani. Evet ve işte bölüm aralıklarını kısaltacağımız da yüksek ihtimal gibi görünüyor. Sezonu sabırsızlıkla beklediğinizi biliyoruz. İnanın biz de aynı şekilde bekliyoruz yani ne zaman ineceğiz sahaya, ne zaman çekeceğiz diye. Fakat bunu beklerken başka insanların yaydığı söylentilere itibar edip ondan sonra bizi size bir söz vermişiz gibi yargılamayın lütfen. Biz kendi sosyal medyalarımızdan zaten yayınlayacağımız tarih belli olduğu gibi size söyleyeceğiz. Sadece e, sabırlı bir şekilde bekleyin. İnanın daha iyisini yapmak için geliyoruz yani.
Güzel gidiyor bence ya şu an çalışmalar. Çok güzel bir üçüncü sezon gelecek yani.
Çok daha güzel bir sıfır bir yapacağız. Seyirciye buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bizden desteklerini esirgemesinler. sıfır bir ailesi olarak her zaman sizlerle birlikteyiz ve çalışmayı hiçbir zaman bırakmayacağız. Çok güzel bir üçüncü sezon geliyor. Beklemede kalın, her şey çok güzel olacak.
Üçüncü sezon hepsinden daha iyi geliyor. Allah'a emanet olun.